Merhaba kıymetli öğretmenlerim. Bugün artık raporlaştırma e, sürecinin son aşaması olan kaynaklar listesinin oluşturulması ve metin içi kaynak gösterimlerine dikkat etmemiz gereken e, kurallar üzerinde konuşacağız. Yine daha önceki derslerde kullandığımız, izin alarak kullandığımız e, doktora tez çalışmasının üzerinden devam edeceğim. Şimdi bizim e, kaynakları ağırlıklı olarak kullandığımız kısımlar, işte problem durumunun şekillendirilmesi, kavramsal çerçeve, yöntemle desenimizin belirlediği, e, belirlediğimiz ve neden bu deseni tercih ettiğimize ilişkin açıklamaları yaptığımız kısımlarda e, çeşitli kaynaklar kullanmamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz üzere. Peki biz metin içerisinde bu kaynakları gösterirken nelere dikkat et, etme, edeceğiz? Ee, daha önceki derslerde de söylemiştim. Metin içerisinde gösterdiğimiz kaynakların tamamının e, kaynak listesinde olması lazım. Kaynak listesinde yer alan kaynaklarında mutlaka, kaynakları da mutlaka metin içerisinde atıfta bulunmuş olmamız gerekiyor. Eğer biz tek yazarlı bir çalışmayı metin içerisinde kaynak olarak gösteriyorsak, burada e, eğer bunu metnin sonunda veriyorsak kaynağı, yazarın önce soyadını veriyoruz. Metin içerisindeki gösterimlerde kesinlikle isim kullanmıyoruz, soy isim kullanıyoruz. Bunu verdikten sonra virgül ve o yayının e, yayımlanma tarihini burada veriyoruz. Bu bir ve iki yazarlı ise aynı şekilde vereceğiz. Mesela burada iki yazarlı için bir örnek vereyim. Burada da e, metnin sonunda değil, metnin başında, metin içerisinde e, kaynağa atıfta bulunuyor. Peterson ve McFadden iki bin dokuz derken bakın iki yazar arasını V ile ayırdık bu sefer. Gene yazarların soy isimlerini kullandık. Araya V koyduk. Ama bu sefer yılı parantez içine aldık. E, tek eğer metnin sonunda bunu kullanıyorsak ne yapmıştık? Kaynağın tamamını, yani soyad ve yayın yılını parantez içerisinde vermiştik. Metin içerisinde eğer kaynağa doğrudan atıfta bulunuyorsak Peterson ve McFadden iki bin dokuz açık ve uzaktan öğrenmeyi bu şekilde tanımlıyor diye devam edeceğiz. Eğer Biz üç ya da beş yazarlı bir çalışmayı kullanıyorsak burada alıntının yapıldığı ilk yerde burada gördüğünüz gibi okur, virgül, Paşaoğlu Baş ve Güneş, virgül iki bin on dokuz şeklinde açık olarak bütün yazarların soy isimlerini ve yayının yılını veriyoruz. Ama ilk yerde açık verdikten sonra aynı çalışmaya daha sonra tekrar atıfta bulunuyorsak burada gördüğünüz gibi okur ve diğerleri nokta virgülden sonra çalışmanın yayın yılını veriyoruz ve devam ediyoruz. Ama bu durum A P A yedide daha farklı. Ee, şu anda biz ağırlıklı olarak A P A altıyı kullanıyoruz. Yani Amerikan Psikoloji Derneği'nin e, kuralları çerçevesinde yeni versiyona da geçti ama ağırlıklı olarak altıyı kullanıyoruz. yedide ise e, ilk geçtiği yer itibariyle işte okur ve diğerleri şeklinde vererek devam ediyoruz. Eğer e, biz bir çalışmada bir gruptan, bu şirket olabilir, dernek olabilir, bir çalışma grubu olabilir, e, oradan bir alıntı yapıyorsak burada ilk geçtiği yerde kurumun açık adını veriyoruz. Köşeli parantezde kısaltmasını veriyoruz. Virgülden sonra yayın yılını koyuyoruz. Daha sonraki alıntılarda sadece burada gördüğünüz gibi YÖK virgül iki bin yirmi şeklinde atıfta bulunuyoruz çalışmaya. Ee, eğer altı ve daha fazla yazarlı bir çalışma varsa bunu ilk geçtiği yerde sadece ilk yazarın soyadı olacak şekilde e, ve diğerleri nokta koyuyoruz. Yayın yılını veriyoruz ve metnin tamamında da bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Peki aynı parantez içerisinde biz birden fazla kaynağı bir arada kullanmak istiyorsak bunu parantez içerisinde nasıl göstereceğiz? Burada alfabetik sırayı esas alıyoruz. Yani yıl sırasını değil, e, yazarların isimlerini, daha doğrusu soy isimlerini alfabetik olarak sıralayarak veriyoruz. Berg, Shaw ve Burris iki bin on dokuzla başlıyoruz. B, G, H, yani biz e, kaynak listesini alfabetik olarak oluşturduğumuzda bunları hangi sırayla vereceksek aynı sırayla parantez içerisinde gösteriyoruz. Burada e, çalışmaları birbirinden ayırmak için de yıldan sonra noktalı virgül koyarak her bir çalışmayı birbirinden ayırmış oluyoruz.
Mesela aynı yazarın aynı yılda yayımlanmış birden fazla yayınlı kaynak göstermemiz gereken durumlarda yayın yılının sonuna burada gördüğünüz gibi iki bin on dokuz A, iki bin on dokuz B şeklinde ifade ediyoruz. Ya da bu mesela Ebru Kılıç Çakmak tarafından yapılmış iki bin yirmi iki yılında yapılmış bir çalışma olduğunu düşünelim. Kılıç, Kılıç Çakmak virgül iki bin yirmi iki A diyecektik. Diğerinde de Kılıç Çakmak virgül iki bin yirmi iki B şeklinde bunu verecektik. Şimdi geldik e, kaynaklar listesini oluşturmaya. Burada e, metin içerisinde genel olarak biz soyad ve yıl bilgisini kullanıyoruz. Ama kaynaklara geldiğimizde okuyucuların bu kaynağa ulaşabileceği şekilde künyesini vermemiz gerekiyor. Burada temel aslında yapmaya çalıştığımız şey, birincisi daha önce yapılmış çalışmaları refere etmek, yani onlara atıfta bulunmak ve onların yapmış olduğu çalışmalara saygı duyduğumuzu göstermek. Bir diğer taraftan da yani etik olarak zaten mutlaka bunu vermemiz gerekiyor ki Serçin Hoca etik dersinde bunların detaylarını zaten e, anlatacak. Bir diğeri de benzer bir çalışmayı yapacak olan okuyuculara bir liste sunmak. Dolayısıyla okuyucular bunu nereden bulacaklarını daha rahatlıkla görmüş olacaklar. Eğer biz kaynaklar listesini düzgün vermezsek burada bir e, sıkıntı oluşacak. Şimdi biz kaynaklar listesini ilk yazarın soyadına göre alfabetik olarak sıraya koyuyoruz. Şimdi eğer e, kitap ve dergilerde bulunan cilt numaraları oluyor. Bu cilt numaralarını kullanırken e, Roman rakamları değil, Arap rakamlarını kullanıyoruz. Mesela buradaki çalışmada gördüğünüz gibi yirmi iki cilt numarası, dört o makalenin sayısı, e, o derginin sayısı. Dolayısıyla bunları biz Arap rakamlarını kullanarak veriyoruz. Şimdi eğer kaynaklar listesinde aynı yazarın birden fazla, aynı yazarın ya da yazarların e, birden fazla çalışmasına atıfta bulunduysak bunları yıl sırasına göre sıralıyoruz. Daha önce yayınlananı önce, sonra yayınlananı da daha sonra verecek şekilde kaynaklar listesinde sıralıyoruz.
Biraz önce metin içi gösterimlerde de konuşmuştuk hatırlarsanız. Anadolu Üniversitesi'nin iki tane farklı çalışmasına atıfta bulunulmuştu aynı yıl içerisinde gerçekleşen. Mesela iki bin on yedi yılında olanı daha önce verdik. Ardından iki bin on dokuz yılında yapılanları vereceğiz. İşte A ve B şeklinde vermiştik. Gene bunları da kendi içerisinde önce A sonra B olacak şekilde gene alfabetik sırada bunları vermemiz gerekiyor. Mesela aynı soyadlı farklı yazarların çalışmaları da olabilir. Burada e, soyadları aynı olduğu için bu sefer isimlerinin e, ilk harflerine bakarak sıralamamızı gerçekleştiriyoruz. Bazen kaynaklarda e, görürsünüz, internet adreslerine e, mutlaka yaz, yazılmış oluyor. Bu internet adresleri e, mutlaka vermeniz gerekiyor eğer elektronik olarak siz o kaynağa ulaştıysanız. Şimdi dikkat ettiyseniz burada şuradan, şu sayfadan erişilmiştir ya da e, bu adresten alınmıştır gibi ifadeler var. Biz A P A altıda sayfasından erişilmiştir, adresinden alınmıştır ifadelerini kullanıyoruz ama A P A yedide sadece artık adresi veriyoruz. Ee, bu adresten alınmıştır gibi ifadeler eklemiyoruz. Hatta daha önceki versiyonlarda bu adresten şu tarihte alınmıştır gibi ifadeler de kullanıyorduk. Artık bunları hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Şimdi süreli bir yayın, mesela makaleyi atıfta bulunduğumuzu düşünelim. Şimdi biraz önce bahsettiklerim aslında genel, genel formattan bahsettim, sıralamayla ilgili. E, dikkatinizi çekmiştir. Burada mesela e, kaynağın belli bir kısmını italik olarak yazmışız. Bu şunu ifade ediyor aslında. E, okuyucu ya da bu kaynağa erişmek isteyen kişi ilk olarak neyi bulmalı? İşte onu düşünerek nereyi italik yapmamız gerektiğine karar veriyoruz. Mesela bu bir süreli yayın, yani makale. Biz makaleleri gösterirken mutlaka bütün yayınlarda aslında şu kısım ilk baş e, yazara ilişkin bilgilerin verildiği kısım standart. Mutlaka yazarın soyadını veriyoruz. Virgül koyuyoruz yazarın İsminin ya da isimlerinin ilk harflerini veriyoruz. Nokta koyuyoruz. E, iki yazarlıysa araya V koyuyoruz. Daha fazla yazarlıysa yazarlar arasına virgül, son yazardan önce V kullanıyoruz. Nokta koyduktan sonra çalışmanın yayın yılını mutlaka vermemiz gerekiyor. Ee, burası bütün çalışmalarda standart. Sonra arkasından çalışmanın adını veriyoruz. Yani makalenin başlığını koyuyoruz. Yani her bir aslında bileşenden sonra bileşeni noktayla birbirinden ayırıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Makalenin başlığını verdik, nokta koyduk. Onun arkasından bu makalenin yayımlandığı derginin adını verdik. Derginin adını verdikten sonra dergiyle ilgili süreçler tamamlanmadığı için henüz yani vermemiz gereken bilgiler, virgülle bunu ayırdık. Derginin cilt numarasını verdik ve çalışmanın yer aldığı sayfa numarası bilgisini de burada sunmuş olduk. Ve temelde ilk ulaşılacak olan kısım dergi olduğu için dergiyi italik olarak ifade ettik burada. Peki burada biz bir e, kitaba atıfta bulunduysak bunu kaynaklar listesinde nasıl göstereceğiz? Burada gördüğünüz gibi önce yine yazarın soyadı, virgül yazarın adının ilk harfi, noktayı koyduktan sonra e, çalışmanın yayın tarihi, noktayı koyduk. Sonra bu kitabın adı, nokta koyduk. Daha sonra kitabın yayınlandığı şehir, arkasından da yayın evi bilgisini verdik. Şimdi A P A altıda e, artık yayınlandığı e, şehri yazmıyoruz. Sadece yayın evi bilgisini veriyoruz. Yani şu kısmı kaldırmış oluyoruz. Bu şekilde görünüyor. Yine biz e, lisansüstü bir teze atıfta bulunduysak bunu kaynak listesinde verirken yine e, yazarla ilgili bilgileri, tezin yayınlanma tarihini, tezin adını e, ve yayınlanmamış yüksek lisans ya da doktora tezi olduğuna ilişkin parantez içerisinde bilgiyi verip noktayı koyduktan sonra e, tezin yapıldığı üniversite, enstitü bilgisi ve şehir bilgisini veriyoruz. Burada yine fark ettiyseniz italik olan kısım e, tezin adı. A P A yedide biz sadece üniversite bilgisini veriyoruz. Enstitü ve şehir bilgisini kullanmıyoruz. Yani orada da şu bilgiler yer almayacak.
Gösterim bu şekilde olacak. Ee, eğer bir bildiriye atıfta bulunduysak, burada yine biz e, yazarlara ilişkin bakın bilgiyi verdik. Burası bilerek bunu burada bıraktım. Şimdi e, İngilizce'de bu karakter kullanılıyor ama biz burada bunu V olarak kullanıyoruz. Türkçe'de kullanmadığımız için. E, bu bildiri olduğu için hem yılını hem de sempozyumun, konferansın ya da kongrenin gerçekleştirildiği ay bilgisini mutlaka parantez içerisinde vermemiz gerekiyor. Onun ardından bildiri başlığını yazıyoruz. Bildiri başlığını italik olarak veriyoruz. Yapılan sempozyumun ya da konferansın adını yazıyoruz. Ardından da bu konferansın nerede yapıldığını belirtiyoruz. Eğer biz bu çalışmaya elektronik olarak ulaştıysak, bu sadece bildiri için geçerli değil, tüm çalışmalarımız için geçerli. Kullandığımız çalışmaları eğer elektronik olarak ulaştıysak, elektronik ortamda ulaştığımız adrese ilişkin e, bilgiyi mutlaka buraya koymamız gerekiyor. Eğer editörlü bir kitaptan alıntı yaptıysak, e, yani kitap bölümü kullandıysak, bunu nasıl göstereceğiz? Kitap bölümünün yazarının gene soyadı ve adı. Bakın burada bir soyaddan sonra virgül konmamış. Burada mutlaka virgül olması gerekiyor. Ee, ve isminin ilk harfleri, kitabın yayın tarihi, kitap bölümünün başlığı, ardından e, editörlü bir kitap olduğu için editör bilgisi, ama editör bilgisini verirken burada önce editörün adının ilk harfi nokta, sonra soyadını veriyoruz ve parantez içerisinde editör olduğunu belirtiyoruz. Kısaltma olarak E D nokta diyoruz parantez içerisinde. Virgül koyuyoruz. Ardından e, bu editörlü kitabın adının ne olduğunu veriyoruz. Ve kita, e, kitap bölümünün sayfa aralığını da bundan sonra veriyoruz. Bakın burada italik olarak verdiğimiz kısım kitabın adı. Kitap bölümünün başlığı adı değil. Editörlü kitabın adı. Çünkü ben ulaşmak istersem öncelikle bu kitaba ulaşacağım. Ardından o bölüme ulaşacağım. Yine e, bu kitap bölümüne elektronik olarak ulaşıldığı için buna ilişkin internet adresi bilgisini de sonuna koyuyoruz. E, Yine bakın burada bir editörlü kitap bölümü örneğimiz daha var. Burada da aynı şekilde yazarların bilgisini verdikten sonra kitap bölümünün adını öğrenme ve öğretme kuramlar, yaklaşımlar, modeller, ardından editör bilgisini verdik. Sonra bu kitap bölümünün adını verdik, sayfa aralığını verdik ve sayfa aralığını verdikten sonra e, şehir ve yayın evi bilgisini verdik. Ama gene A P yedide daha önce de söylemiştik, buradaki e, şehir bilgisi yer almayacak. Burada gene e, editörlü değil, tek yazar, çok yazarlı bir e, kitap örneğimiz var. Biraz önce konuşmuştuk. Yazarların bilgisini verdik. Gene son yazardan önce mutlaka V koymamız gerekiyor dedik. E, ve kitabın adını verdikten sonra şehir bilgisi ve yayın evi bilgisini paylaştık. Bazen çeviri kitaplarda kullanabiliyoruz. Bu bir çeviri kitap olduğunda e, orijinal kitabın yazarının soyadı, adının ilk harfleri, yine ardından e, çeviri kitabın yayın tarihi, çeviri kitabın adı, bunu italik olarak veriyoruz. Parantez içerisinde çeviren kişinin e, önce soyadının, e, adının ilk harfi, ardından soyadı bilgisi, editörde olduğu gibi aslında parantez içerisinde bunu veriyoruz. Yine ardından e, yayın evi bilgisi, daha doğrusu önce şehir bilgisi, ardından yayın evi bilgisini veriyoruz. Ve parantez içerisinde de mutlaka orijinal çalışmanın yayın yılına atıfta bulunuyoruz. Mesela kamu kuruluşu ya da bir enstitüye ait bir rapora atıfta bulunduysak, burada e, mesela resmi gazete dedik. E, iki bin on beş aldığımız raporun başlığı, eğer bu rapora ya da yazıya ilişkin bir rapor numarası, sayısı varsa onu mutlaka parantez içinde veriyoruz. Bu resmi gazetede yayınlanmış bir yönetmelik olduğu için sayısı var, onu verdik ve almış olduğumuz, e, ulaştığımız internet adresini de mutlaka burada veriyoruz. Aynı şekilde mesela Sağlık Bakanlığı'ndan alınan e, bir çalışmaya atıfta bulunmuşuz. Burada da yine aynı şekilde e, internet erişim adresini ve çalışmaları isimlerini veriyoruz. Burada ulaşmış olduğumuz çalışmanın e, başlığını italik olarak yazmamız gerekiyor. Şimdi genel olarak sıklıkla kullandığımız aslında e, Çalışmaları nasıl göstereceğimizi konuşmuş olduk. Tabii çok farklı gösterimler var. Bunları artırmak e, mümkün. Ama genel hatlarıyla e, dikkat etmemiz gereken kurallar bunlar. Kaynaklar listesini oluşturmak çok çok önemli. Çünkü kaçırdığımız bazen şöyle bir nokta oluyor. Daha önce biz çalışmada metin içerisinde atıfta bulunuyoruz ve kaynak listesinde de buna yer veriyoruz. Ama sonra tekrar okuduğumuzda o kaynağı metin içerisinden çıkartıyoruz ama kaynaklar listesinden çıkarmayı unutuyoruz. Onun için son şeklini vermeden karşılıklı bir kontrol yapmakta, metin içi ve kaynaklar listesinin kontrolünü yapmakta fayda var. Gerçi artık çeşitli bunu yapabildiğimiz programlar var. İşte Word'ün kendi sunduğu kaynak oluşturma e, modülü var diyeyim. Bunu kullanabiliriz. Ya da farklı programlarda kullanarak biz e, rahatlıkla hem kaynak gösterimini hem de kaynak oluşturma kısmını, kaynaklar listesi oluşturma kısmını çözebiliyoruz. Birkaç tane daha şöyle hızlıca e, çalışmada ağırlıklı olarak uluslararası kaynaklar kullanıldığı için Türkçe kaynaklardan da bir iki tane örnek vererek bu dersi bitirmek istiyorum. Mesela burada bir makale örneğimiz var yine. Yazarın soyadı, virgül, adının ilk harfi nokta, araya V koyduk ikinci yazarla birinci yazar arasına. Ee, soyadı bilgisini verdik, virgül, isminin ilk harfleri, yayın yılı, ardından çalışmanın başlığı, makalenin başlığı, yayınlandığı derginin adı, cilt numarası, sayı numarası. Burada biz makalenin yayınlandığı derginin adı ve cilt numarasını italik yapıyoruz. Gene biz elektronik olarak ulaştıysak da buna ilişkin internet sayfasının adresini buraya koyuyoruz. Kitap olarak verdiğimizde ise e, gene yazarın soyadı, adı, ardından kitabın yayınlanma tarihi, kitabın adını veriyoruz ve kitabın adını italik yapıyoruz. Eğer farklı baskıları varsa çalışmanın parantez içerisinde e, bas, basım sayısını, ardından şehir bilgisi ve yayın evi bilgisini veriyoruz. Yani bütün çalışmalarda e, aslında dikkat etmemiz gereken temel kriterler var. Bunu dikkate alarak kaynak